Argonyalılar, Black Marsh'ın yerlisi olan sürüngenimsi halktır. Yerel dillerinde kendilerine Saxhleel demektedirler. Fakat diğer ırklar tarafından özellikle aşağılama belirtisi olarak sürüngen tabiri kullanılır. Kendilerine has bir dili, dini inancı ve apayrı bir kültürleri bulunmaktadır. Asırlar boyunca diğer devletlere ve işgalci güçlere karşı verdikleri gerilla savaşlarında her daim başarılı olmuş ve sınırlarını korumayı bilmişlerdir. Argonyalıların Tamriel'e ne zaman yerleştiği bilinmiyor. İlk elfler Tamriel'i keşfetmeden önce bu kıtada bulunuyorlardı. Kabileler halinde yaşayan Argonyalılar, elflerin Tamriel'i keşifleri sırasında teknolojik olarak daha üstün olan Aldmerlar tarafından yaşadıkları bölgelerden sürülmüşlerdir. Elflerin tüm Tamriel'e yayılmasıyla Argonyalılar Black Marsh sınırları içerisine çekilir. Saxhleel kültüründe hist çok önemlidir. Argonyalılar kendilerinin histten geldiğine inanırlar. Köylerini de bir hist ağacının etrafına kurarlar. Köyün bilgesi hist ile iletişim kurup halkına liderlik edebilir. Evrende yaşam yokken hist vardır ve Argonyalıları o yaratmıştır. Bu yüzden insan ve elf ırklarından ayrıdırlar. Argonyanlar bu hist sayesinde birbirleriyle telepati kurarak anlaşabilirler. Hist bu halkın düşüncesini kontrol edebilir. Fakat sadece Argonyalılar üzerinde etkisi vardır. Ayrıca bir Argonyalı Black Marsh'tan uzaklaştıkça bu bağlantı da kopar. Argonyalılar yumurta ile çoğalır. Yeni doğan yumurtalar hist ağacının köklerine bırakılır ve burada büyür. Bakıcılar yumurtalarla ilgilenir ve yumurta yeterince olgunlaşıp çatladığında içinden çıkan Argonyalı doğrudan yürüyebilmektedir. Doğan Argonyalılar ait oldukları kabilenin ve histin genetik özelliklerini taşır. Bazı kabileler renkli pullara sahipken bazıları da koyu renklidir. Ölenler ise bataklığın sularına atılıp bir kazıkla toprağın içine batırılır. Kazık mezar taşı görevi görmesinin yanı sıra cesedin su yüzüne çıkmasını da engellemektedir. Eğer kazık yeterince derine batırılmazsa veya bir şekilde yerinden çıkarsa ceset dirilip çevresine musallat olabilir. Birinci Çağ'da Black Marsh'ta yaşayan ve 1. İmparatorluğun başına bela olan korsan Kızıl Brahman'ı yakalamak için İmparatorluk donanması bölgeye girmiştir. Bu olay, insanların Argonyalılar ile olan ilk temasıdır ve kültürlerini yakından tanıma fırsatı yakalamışlardır. Brahman'ın kellesi alınmasına rağmen bölgeye giren imparatorluk askerleri Argonyalı köylerini yakıp yıkmıştır. Fakat Argonyalılar imparatorluğa hiçbir zaman düşman gözüyle bakmamıştır. Thras vebası baş gösterdiğinde Thras adasındaki Sloatlar tüm Tamriel ırklarının nefretini çekmiştir. Vebanın tedavisinde Argonyanlar da yardımcı olmuştur. Ayrıca salgının bitmesinden sonra da kurulan ve tüm Tamriel ırklarından meydana gelen donanmaya katılmışlardır.
Birinci İmparatorluk Black Marsh'ı ele geçirememiştir. Remanların yönettiği 2. İmparatorluk ise 1. Çağ 2811'de fethetme girişimlerinde bulunmuş ve son düzenli Argonyalı ordusunu imha etmiştir. Yine de bölgede egemenliklerini sağlayamamışlardır. İkinci Reman tahta geçtiğinde ise 2837'de tüm dikkatini bu bölgeye vermiş ve çok sayıda lejyonu Black Marsh'ın fethi için görevlendirmiştir. Muazzam bir sayıda kayıp vermelerine rağmen bölgenin sadece doğu ve kuzey tarafında kontrol sağlanabilmiştir. Üçüncü Reman'ın öldürülmesiyle Argonyalılar karışıklıktan istifade edip bağımsızlıklarını geri kazanmıştır. Argonyalılar 2. Çağ'da Dunmer'lar ile sürekli çatışma halinde olmuşlardır. İkinci İmparatorluğun kıtada kontrolü kaybetmesinden sonra Morrowind'in Dunmer haneleri daha önce işgal edilen Kuzey Black Marsh'ı bir köle kaynağı olarak görmüş ve çok sayıda Argonyalı köle olarak satılmıştır. Hatta Dres hanesi köle ticaretinden gelen gelir ile kurulmuştur. Bu çağda yaşanan bir diğer gelişme ise 2. Çağ 560'ta meydana gelen Nahaten gribidir. Argonyalıların hastalıklara karşı bağışıklığı vardır. Bu yüzden salgından etkilenmemişlerdir. Fakat hastalık Black Marsh bölgesinde yaşayan insan ırkı olan Kotringi ırkının kökünü kazımıştır. Çoğu tarihçi hastalığı Argonyalıların türettiğini öne sürer. Bu kesin bir bilgi değildir. Tamriel tarihinin en ilginç olaylarından biri de yine bu çağda meydana gelmiştir. İkinci Çağ 572'de 2. Akavir istilasında Ada Somdir Kamal'ın ordusu Windhelm'i yakıp yıkmıştır. Ardından Morrowind'e doğru yol alır. Kıtanın içlerine girmek gibi büyük bir hataya düşen Akavir ordusu kuzeyden Nord ve Dunmer, güneyden ise Argonya birliklerince kıskaca alınır. Denizden desteği kesilen Akavir ordusu katledilir. İşin ilginci birbirlerine düşman olan Argonyalılar ve Dunmer'ların bu savaşta aynı saflarda yer almasıdır. Fakat bu ilk ve son değildir. 10 sene sonra yani 2. Çağ 582'de ise Molag Bal'ın başrolü oynadığı düzlem kayması olayı yaşanır. Cold Harbor'dan açılan portallarla Daedra orduları Tamriel'ı istila etmeye başlar. 10 sene önce kurulan Nord, Argonyalı ve Dunmer ittifakı devam eder ve Ebonheart Pact kurulur. Yaşanan bu gelişmeler sonucunda Argonyalıların Dunmer'lar ile arası düzelir ve sonunda Telvanniler hariç Morrowind haneleri köleliği kaldırmayı kabul eder. Ebonheart Pact'te ne olduğu bilinmemektedir. Tiber Septim'in fetihlerinden önce Argonyalılar Black Marsh'ın tekrar hakimiyetini ele geçirmiş, Dunmer'ların Dres hanesi de köleliğe tekrar başlamıştır. 3. Çağda ise Tiber Septim'in kurduğu imparatorluk geçmişten ders alıp Black Marsh'ın içlerine girmemiştir. Sadece stratejik öneme sahip liman kentleri ele geçirilmiştir. 3. İmparatorluğun son dönemlerinde Yagar Tarn'ın ülkeyi karıştırması sonucu çıkan Fetret devrinde Argonyalılar bir kez daha Dunmer'lar ile savaşmıştır. Sebep ise her zamanki gibi köleliktir. Özellikle Dres ve Telvanni haneleri savaşta ön saflarda yer almıştır. Çünkü bu iki hane köleliğin devamını arzuluyordu. Savaş Morrowind hanelerinin mutlak zaferiyle sonuçlanmış ve Black Marsh'ın kuzey bölgeleri Morrowind'e bağlanmıştır. İlerleyen yıllarda Morrowind kralı Hlaalu Halset'in köleliği yasaklamasıyla iki ırkın ilişkileri gelişmiştir. 3. Çağ'ın 433 senesinde Mehrunes Dagon Tamriel'ı istila eder.
Hist bunu önceden görmüş ve tüm Argonyalıların silahlanmasını sağlamıştır. Ayrıca bütün Argonyalıların yapısını değiştirip daha çevik ve daha güçlü olmasını sağlamıştır. Portallar açıldığında Argonyalılar o kadar şiddetli karşılık vermiştir ki Dremoralar portalları kapatıp kaçmak zorunda kalmıştır. Bu olayın en önemli sonucu Argonya Birliği'nin sağlanması ve Oblivion krizinden güçlenerek çıkmasıdır. 4. Çağın başlarında kralı bulunmayan ve 3. İmparatorluktan kopan ilk bölge Black Marsh'tır. Kısa bir süre sonra patlayan Kızıldağ, Vvardenfell'deki hayatı neredeyse yok etmiştir. Thalmor'un kışkırtmaları sonucu Argonyalılar fırsattan yararlanıp Morrowind'in güney bölgelerini işgal etmiştir. Çok sayıda şehir yağmalanır fakat Redoran hanesinin kurduğu ordu işgali önleyip Argonyalıları sınır dışına etmiştir. 4. Çağ 43 tarihinde Black Marsh'ı Ensaliel adında bir siyasal örgüt yönetmektedir. Yozlaşmış bir hist ağacını kullanarak Clavicus Vile'ın diyarından Umbriel adında uçan bir şehri çağırırlar. Amaçları Black Marsh'taki yabancı ırkları yok etmektir. Plan başarılı olur fakat Ensaliel şehrin kontrolünü kaybeder. 4. Çağ 201'de Skyrim'deki hükümet belgelerinde Argonya Kralı ibaresi geçmesi, Ensaliel'in Umbriel krizinden sonra da hayatta olduğuna dair bilgiler vermektedir.
Napa ajum tum talil vakazut wasik halil zuzut vakota vimlil totik bikogiruz lil. Ebok vahat suzalil uzit puptad rodzelil naga kajum kornakal vaste hizal bikomal.